Ben de biyolojiden ilk sene çok iyiydi, ikinci sene sıfırım biyolojide.
Tam ekran mı yapayım dur.
A dört kağıdına yazdım, tamam mı? Bütün böyle yani ana çekecek konulardaki işte tablolar oluyor, bilmem neler oluyor. A dört kağıdını en arkada otur- en arkanın bir önünde oturuyorum, cama yapıştırdım. Perdeyi de kapattım. Hoca durup dururken sınav çözüyor. Zınk diye perdeyi açmaz. Abi bak sınav çözüyoruz. Yapıyorum. Arada perdeden böyle bakıyorum, tamam mı? Kağıt bir düştü.
<laughs> Gerizekalı.
Bak düştü düştü, dur olayı dinle. Önümdeki çocuğun kapşonuna düştü.
Eyvah.
Çocuğun kapşonunda duruyor. Çocuk da böyle duruyor. Farkında değil. Çocuğun kapşonundan bakıp yazmıştım altı yedi tane soruyu. Ondan sonra hoca dönükken kağıdı alıp aşağı atmıştım.
Lan başka, yani direkt başta kapşona koysa sıkıntı yok.
Tam sınavı verirken
Aynen.
tam sınavı verirken şöyle kağıdı da alıp kendi kağıdımı da kaldırmıştım ki kağıt sesi orada şey olsun diye.
Vallahi ben bunu önce anlatmıştım. Ben Walkman'e ses kaydı alıp şeyin içinden kulaklık mı çıkarmadık böyle şu şekilde ya da bu şekilde.
Benim
İyice
Neler neler.
en easy, en kolay ve en zekice yaptığım kopya bir gün böyle bildiğin düz sıraya yazdım abi.
sokmuyorum oğlum. Silgi milgi deme abi.
Düz sıraya yazdım kurşun kalemle ve şöyle bir durum var.
E, onu da ben arşermiştim, yapmıştım.
Öyle bir açısal bir şekilde şimdi öğretmen geliyor ya böyle buradan baktığında ışığın, ışığın vurduğu nokta, ışığın perdesini öyle bir ayarlıyordum ki o perdenin vurduğu yerde parlama olduğundan o kurşun kalemin şeyi görünmüyordu.
Ha. Parlıyor mu? Gözükmüyor değil mi? O göt ister bu arada.
Ebesin abi.
Fakat benim açımdan ben de dikine göremiyordum. Şöyle yapmam lazımdı görebilmek için. Hafif yana doğru yatıyordum. Öyle öyle ve sadece o sırada oluyordu o. Öyle bir yerde ki orası güzel bir ışık oluyordu ki ama işte güneş varken oluyordu.
Vallahi benim en böyle hani uzun süreli kullandığım yöntem A dört kağıdının altına, yani sınav kağıdı A dört ya diyelim.
Hı hı.
Altına A dört düz kopyaları yazdım, kağıdı koyuyordum birebir. Yani hiçbir şey yok. Etrafımı da bakmama gerek yok. Altına birebir koyuyordum. Oradan baka baka amına koyayım.
Ben en değişiğini
Sayfayı çevir
En
anlatayım.
bilmem ne çevir.
heyecanlısı ne?
Ne?
Yanındaki arkadaşınla anlaşıyorsun. Diyorsun ki sen yap, sonra change edeceğiz.
Orospu çocukluğu yapar döversin teneffüste sonra.
Heh, bak abi.
Ben yaşadım.
Anlaştık, okey mi? Okey. Değişeceğiz kağıtları. Yarım saat geçti, son on dakika. Diyorum ki kağıdını ver dedim. Hadi değişelim falan. Yapmış böyle, bitirmiş pezevenk, hepsi dolu. Bu döndü götünü vermiyor. Amına koyayım sınavda buna vur lan şu kağıdı falan filan. Arbede böyle sikerim lan dedim, böyle aldım kağıdını ama var ya kalbim nasıl atıyor böyle güt güt güt. Buruş buruş oldum böyle.
Önüme koydum, düzeltmeye çalışıyorum. Bomboş kağıdı verdim buna. Ben doksan aldım, o elli yetiştiremedi amına koyayım.
Yazık ya. Sizi şeyle kopya çekerek kız tavladınız mı? Benim öyle bir anım da var.
Hadi canım.
Yok abi bende.
Vallahi üniversitede ama. Üniversitede bizim T K L ve Humanities diye hüm, yok yok öyle değil.
Ben sana kopya vereyim, sen de bana ver.
Bir tane kız var, gözüme kestirdim. Kesişip duruyoruz, tamam mı? Ama belli hani kız da beni beğeniyor yani. O göz göze gelme anı vardır ya. Humanities ve T K L dersleri de karma derslerdir. Her fakülteden birileri gelir. Orada böyle sınavını yaparsın, çıkarsın. Ve kimsenin de bilmediği, çalışmadığı bir şeydir. İngilizcedir falan böyle. Aslan gibi kopyamı hazırladım. Ama çok yaşa, çok standart bir kağıt. Böyle küçük bir kopya kağıdı. Ama öyle bir kopya hazırlamışım ki anasını satayım, sorular neyse cevapları da orada. O kız da benim e, tam önümde oturuyor. Yani böyle çaprazımda oturuyor. Ikınıyor kız. Bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor. Belli stresli yani. Ben çatır çatır kopyamı çektim. Zaten liseden tecrübeliyim amına koyayım. Tam o kalçasının yanına kağıdı teslim edip siktirip gideceğim. Böyle kağıdı koydum. Ondan sonra bir hafifçe de omzuna dokundum. Şöyle bir arkaya baktı. Şu gözümle şurada dedim. Hiçbir şey söylemeden başka kalktım, siktirip gittim. Dedim o kız oradan çeker gelir beni bulur. Aynı günün böyle iki ders sonrasında falan kızla kantinde karşılaştık. Direkt yanıma geldi. Benim dedi hayatımı kurtardın dedi.
<laughs> Vay be.
Dedim senin hayatını yerim bebeğim <laughs> falan diye böyle.
<laughs>
Ondan sonra abi geçmiş olsun. Şşş, mükemmel.
Benim en değişiği şeydi ya. Kopya hazırlarken tarih dersinde amına koyayım. O kadar hani hazırlarken de öğreniyorsun ya bir şeyler ister istemez.
Evet.
Kopya çekmeden kopya hazırladım, sıfır bilgim olan dersten seksen beş aldım.
Öğrendin değil mi? Şu, bana da çok oldu. Kopya hazırlarken öğrendiğiniz çok oluyor.
Amına koyayım bunu biliyorum zaten diyorum, tak tak yapıyorum.
Normalde oturup çalışmazsın çünkü. E sonrası abi sonrası arkadaş olduk.
Ya o şey çok kötü ya. Vermez ya böyle sınıf içinde. Seninki yanındaymış abi. Benim direkt yan sıramda şey yapıyordu. Şöyleydim bak. Bütün ders böyleydim. Çocuğu. Hani sinirlensin bir şey olsun amına koyayım da sınav mınav iptal olur belki.
Kopyadan yakalandığınız oldu mu?
Hiç bak. Bir kere yakalanmadım.
Ben de ben de hiç yakalanmadım galiba.
Abi şimdi dalga geçmek için söylemiyorum. Bizim bir öğretmenimiz vardı, Şaşı. Tamam mı?
<laughs> Anlamıyorsun nereye bak.
A- Adam köşede bir tane petek vardı. Peteğe gidip şöyle yaslanıyordu, tamam mı? Şöyle duruyordu.
<laughs> Çok da belli.
Bir bakıyordu. Amına koyayım, bütün sınıfa bakıyor.
Tövbe tövbe ya.
O herif de hiç kopya çekemiyordu. Tribe giriyordu ona. Her yere bakıyor.
Ya.
Herkes o kendi üzerine alınıyordu. O öğretmen de hiç çekemedi.
Bizim bir coğrafya hocası vardı. İsmi Selim'di, buradan selam olsun. Adam genç de bir herifti. Sevgilisinden ya da sözlüsünden mi ne ayrılmıştı. Morali bozuktu abi. Bak üç ay hani bizde mesela matematik sınavı başka hoca da giriyor ama gözetme olarak. üç ay o adamın girdiği her sınavdan şey yaptım. Çünkü bütün gün telefonlarda büyük ihtimalle kızla fotoğraflarına falan bakıyor. Sürekli kopya çekiyorduk amına koyayım.
<laughs> Şeyi bile yapıyordum matematikte lan ben. Matematiğim çok kötü benim.
Ama hiç anlamıyorum yani, sıfır.
Öğretmeninle alakalı acaba?
Abi Namık Hoca bizim çok iyi öğretmendi lisedeki de yani inan matematiğe kafam basmıyor. Sevmiyorum yani, anladın mı?
Sevmediğin için.
U- uğraşmayı seviyorum. Mesela fiziği miydi, kimya miydi, biyoloji miydi? T M okudum zaten. Arasını okudum da T M'nin M'si yoktu bende.
Yok.
Ee, biz matematik kopyalarında şöyle bir şey denemiştim bir gün. Yer mi diye Namık Hoca. Yaşlı çok tatlı bir hoca. Soruların, çözümlerin cevaplarını <laughs> kopya çekiyorum. Ama o yapma aşaması yok ya. Oraya böyle sallamasyon bir sürü şey yazar. Silgiyle böyle bastıra bastıra silerdim. Sonucunu böyle kocaman yazıp altını çizerdim. Amına kodum iki bin I Q herif de bunu yiyecek. Matematik hocası. Verdim böyle ama hepsi doğru. on soru varsa sekizinin sonucu doğru. Hani orada yapmışım, çalışmışım, temizlemişim ve sonucunu yazmışım. Lan senin amacın sonucu bulmak değil mi?
O adam sen giderken geri dönüyor ama.
Amına koyayım bir geldi sıfır. Dedim nasıl olabilir ya? <laughs> Hoca dedim ki hocam dedim çözdüm. Kalk lan dedi. Sordu böyle yarrak gibi kaldım amına koyayım.
<laughs>
Hocam dedim tamam o zaman oturdum.
Ben, ben aynısını fizikte yaşamıştım. Adam sınıf ortasında direkt küfür etmişti. Fizik hocası. Aynı boku yaptım. Yazıyorum, çiziyorum falan, siliyorum, sonucu yazıyorum, tamam mı? Adam sınıfta aynen şöyle dedi. Ona gidiyoruz. Amına koyayım dedi ya. Ben on beş yıllık fizik öğretmeniyim. Ben daha işlemsiz soru çözemedim. Helal olsun lan sana dedi. <laughs> Sıfır yazmıştı vermişti.
Ortaokulda bu bunun tersi bir mantıkta bende dikkat bozukluğu varmış. Sonradan çözüyorlar. Bir tane doktor şey diyor. Tükenmez kalem kullansın. Çünkü ben matematikte soruya başlıyorum. Başlangıç doğru. Çok iyi gidiyor her şey. Sonuç yanlış.
<laughs> Bende de var.
Dikkat dağınıklığı olduğu için. Sonra o doktor anneme diyor ki sınavlarında tükenmez kalem kullansın.
Cem Yılmaz'ın şeyi aklıma geldi.
Sike sike böyle şey kullanıyorsun. Hata yapma şeyin yok ya. Riskin yok. Ondan sonra bütün sonuçları doğru bulmaya başladım. Çok faydası olmuş.
Allah Allah.
Aynen.
Yani silme olasılığını kaldırınca tükenmez de hata yapmamaya özen göstermeye başladın.
Kaldırdığı için dikkat. Aynen.
Hmm, güzel.
Ben bir tane daha anımı anlatıp bulunuyorum. Fizik sınavı. Sınıfa gözetmen hoca gelmemiş. Fizik öğretmeni bize acayip ayar bir sorular sormuş.
Ben yedim.
Bak ben demeyeceğim abi. Kitap açtık, defter açtık, telefondan bakıyoruz. Sınıftaki herkes yirmi aldı abi maksimum not. Buradan da o fizik hocasına selam olsun.
Nasıl oldu lan?
İstişare yapman gerekiyordur sorularda. Fe- felsefe dersinde kopya çekme.
Sıfır yani. Bazen öyle oluyor. Diyetçi.
Yarın devam ediyorum. Üç ay sonra görmedim.
Tamam abi.
Neye gidiyorsun?
Yarın diyete devam ediyor muyum sonra?
Ha, inşallah. Söz verdim.
<laughs> Tabii.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Gelecek mi bir saat sonra?
Bir saat sonra gelirim.
Tamam ara bizi. Biz dışarıda olabiliriz. Yemeğe gideceğiz ya.
Tamam, size damla.
Biz yüksek bizim mekana gidebiliriz yarın.
Olabilir.
Bakarız ya.
Tamam. Hadi iyi yayınlar.
Hadi görüşürüz Burki.
Buradan iki dinozora bırakıyorum.
Hadi eyvallah.
Az X S A.
<laughs>
İki dinozor diyor ya.
Nerede bunu gitti ya?
Ne?
Gidip baskın yapalım, bu neyi alalım onu.
Ataşehir taraflarında bir yerde ya. Nerede halı maç?
Gel bulvar var ya, bulvarın hemen yanı.
Siktir et. Ha tamam neyse.
Neyse boş ver boş ver.
Boşver şimdi.
Ne o lan? Bir dakika bir chat'i okuyalım. Donate var mı? Twitch editim. Selamlar, iyi yayınlar.
Bir şey olur, yamuk mamuk yapan olursa ara hemen geliriz.
Sikerim ben.
Oğlum kalabalıklar lan.
Tamam ya.
Kral iyi yayınlar, seviliyorsun. Başarıların devamını dilerim. Chat'e selamlar demiş. Fenomenim. Eyvallah. Tukan abi tam senlik bir oyun var. Oyun ismi Medieval Dine. Aa, oynadım lan. Yayında oynayacağım ama. Ee, Karmun yirmi lira yollamış. Abi on dokuz yaşındayım. Dövmelerimi atsam yorumlar mısınız?
Burçay abininki kalkmıyor.
Ne diyorsun abi? Piçe bak.
Junior Semender üç lira yollamış. Tukan abim iki dakikadır. iki dakikadır hemen Steam'de Live the Life oyununa bakar mısın? Tam senlik.